Kade var ya kade, namazda oturuşa kadeyi i ula, kade-i Oturmayın! mahum onların maiyetinde, yakınında, beraberinde oturmayın! Kahvehanede oyun oynayan, kumar oynayan kişilerin oturduğu kahvehaneye girmeyin, girmeyin! Orada oturup çay içmeyin! E ne olur hocam, canımız sıkılmış, oyun oynanan kahveye gittim, girdim, oturdum. Ne olur biliyor musun? İnneküm, Allahu Teala haber veriyor. Muhakkak ki siz de izen mislühüm, o oyun oynayan asiler gibi sizi de beraber cehenneme atarım. Ayet. İşin aslı Kur'an'da. E bunları söyleyince Hafız Efendi, Mevlid Han Efendi küplere biniyor ya. Açık saçık kadınların oturduğu bir köşke gidip Kur'an okuyamaz kimse. Diyelim ki bir cenaze çıkmış bir köşkten, bir villadan, bir apartmandan. O ölünün karıları ve kızları, bacakları açık, boynu açık, kolları açık, gelmişler salona oturmuşlar. Hafız efendi de o çıplak, günahkar, asi, mücrim, yürüyen çıplak kadınların ortasına oturmuş, Kur'an okuyor. Bu Kur'an okuyan hafız, vallahi cehenneme gider. فَلَا تَكْعُدُوا mahum, Onlarla da. söyleyeceğiz de kimin hükmünü söyleyeceğiz? Bunu anlayamıyorum. Evet. Fela tek'udu mahum. Günah işleyenlerle beraber oturmayın. Ayrılın. Günah işleyenlere günah işledikleri esnada selam vermek mümkün değildir. İslam'ın hükmü budur. Bir bakkala girdiniz ki bakkal veya dükkancı neyse içki satıyor. İçki satmak haramdır dört mezhebe göre. İçki satan Müslümanın bütün kazancı, ekmeği, lokması, yediği, içtiği haramdır baştan başa. İçki satan. Girdin ki adam dükkanda içki satıyor. İçki satmak haram mı? Haram. Bu işi yapan adam haram işliyor mu? Evet haram işliyor. O içki satan adama içki sattığı yerden çıkıncaya kadar Esselamu Aleyküm diye selam veremezsiniz. Selama ehil değildir. Asiler, günahkarlar selama ehil değillerdir. Bitti. O günahı terk eder selam verir. Bunlar mühim meseleler. Aleyküm enfüseküm nefsinizi İslam'a uydurunuz, muhafaza ediniz demek yani. Bir Müslümanın nefsi nasıl muhafaza olur? İslam'la, Kur'an'la, Kur'an hükümleriyle. Başkasıyla olamaz. Bu cemiyet böyle çökmüştür. Ve neden kıymetimiz düşmüştür, neden değerimiz düşmüştür? Bakın ayetin devamında arz edeceğim bunları inşallah. Zamanımız da hızla geçiyor. Şimdi günah işleyenlere, günah işledikleri esnada selamı dahi istihkak edemiyorlar. Günah deyip geçmeyiniz. İslami hükümlere nefsimizi uydurmadığımız müddetçe Müslüman olduğumuz söylemek mümkün değil. Ama hacı ama hoca fark etmez ki. Hacılık, hocalık bir şey değiştirmiyor. İslam'ı yaşamak esastır. diz kapağıyla diz kapağıyla göbek arasını bir Müslüman erkeğin örtmesi farzdır hepiniz biliyorsunuz diz kapağının iki parmak altından göbek noktasına kadar o boşluğu bir elbiseyle veya bir vasıtayla örtmesi kapatması farzdır Ars. Açamaz. Diz kapağından iki parmak yukarısını açıkta bırakan Müslüman, günah işlemektedir, Allah'a asidir. Diz kapağından iki parmak yukarısı, daha yukarısı açıkta olan bir Müslüman erkeğe kimse selam veremez. Haram işliyor çünkü. Günah işliyor çünkü. Günahı işlediği esnada selam veremez. Bütün kitaplar böyle yazıyor diz kapağıyla göbek arasını kapatmadan açıkta bırakmak suretiyle hamamda yıkananların mevcudiyeti mevzu bahis ise diyelim ki bir hamama gideceksiniz. Bir hamama gideceksiniz. Biliyorsunuz ki veya sordunuz söylediler ki içeride peştimalsiz yıkananlar var. Bir hamamda peştimalsiz, yani diz kafağıyla göbek arasını bir peştimalle örtmeden, setretmeden, setri avrete riayet etmeden çıplak yıkanan bir Müslümanın, çıplak yıkanan bir insanın yıkandığı hamama adımını atıp içeri giren Müslüman Allah'a asi olmuştur. Bakınız, neden içeride haram işleniyordu? ondan? Bir Müslüman içeride Allah'a isyan edilen yere girmeyecektir, giremeyecektir. Hüküm budur. فَلَا تَكْعُدُوا مَعَهُمْ Orada oturmayın, bulunmayın. Mesela çok ciddidir yani. Yazık etmeyin amellerinize, haccınıza, zekatınıza. Hepsi silinir gider bunların. Masiyetler ve günahlar sevabınızı kemirir, bitirir. Aleyküm entüseküm. Nefsinizi muhafaza edin. İslamiyete sıkı yapışın. Hükümlere sıkı sarılın.